Namlı.
Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Sayın Başkanımızın adı Hikmet olduğu için hikmete göre konuşmaya çalışacağım. Ne az ne fazla olması lazım hikmet olunca. Soyadı da Yaman biraz korkutuyor. Yaman aman aman ama benim soyadım da Namlı. Eskiler <laughs> namı meşhur olma derlermiş ama bizim namımız meşhur. Tasavvufta biz baştan kaybediyoruz. Neyse bakalım. Kronometreyi çalıştırdım Sayın Başkan. yirmi dakikayı aşmamaya çalışacağım. Evet, e, dünkü e, tebliğlerden birisinde Necdet Yılmaz hocamız Kadızade Sivasiler kavgasının kurumsal olmadığını, yani tekkelerle medreseler arasında kurumsal bir kavga olmadığını, bunun mensupları arasında olduğunu söylemişti. Kısmen ben de katılıyorum ama yani hoca biraz daha bu kavgayı e, basitleştirdi, hafifleştirdi gibi geldi bana. O kadar basit değil. E, çünkü e, Bursevi'nin yaşadığı dönem bir kısmı on yedinci asır, bir kısmı on sekizinci asır, bin yedi yüz yirmi beş miladi vefat tarihi. Dolayısıyla bizzat kendisinin ve Şeyhi Atpazari Osman Fazlı Efendi var. Onun yaşadığı bazı e, tecrübeleri aktaracağım. Ardından tabii birçok tartışma konusu var. Hepsine giremeyeceğim vakit e, el vermediği için. Sadece Firavun'un imanı sahih midir, değil midir mevzusuyla ilgili İbnül Arabi ne söyledi? Genellikle nasıl değerlendirmeler yapılmış bununla ilgili ve Bursevi neler söylüyor, bunları e, özetlemeye çalışacağım. Aslında bu dönemdeki kavgalarla ilgili işte elimizde yeterli kadar kaynak var, yeteri kaynak var. İşte Katip Çelebi'nin saydığı bazı maddeleri e, tekrar edeyim. E, neler üzerinde bu Kadızade Sivasi veya dönemin e, popüler e, tartışmaları. Özellikle tasavvufla ilgili olanları seçmeye çalışacağım. E, tarikat erbabının devran ve sema yapmaları meşru mudur? İbnül Arabi Şeyh-i Ekber midir? Şeyh-i Ekfer midir? Meselesi. Yine İbnül Arabi'nin özellikle Firavun'un imanı ile ilgili görüşü nedir? Doğru mudur, yanlış mıdır? Eşyanın Allah'ı tesbihi hal ile midir, kal ile midir? İşte kabir, türbe ziyaretleri caiz mi değil mi? Mübarek geceler, Berat, Regaib, Kadir gibi gecelere dair bazı nafile ibadetler var. Gazali'nin İhyasında da geçen veya diğer Kutul Kulub gibi kaynaklarda geçen e, zayıf veya mevzu sayılan bu rivayetlere göre bu nafile ibadetleri yerine getirmek caiz midir? Hızır Aleyhisselam hayatta mıdır, vefat etmiş midir? Peygamberimizin anne babası imanla mı gitmiştir, imansız mı vefat etmişlerdir? Ee, özellikle Kur'an, ezan, Naat-ı Şerif, Mevlid vesaire e, şeyleri makamla okumak caiz mi değil mi gibi tasavvufla kısmen ilgili şeylerden tutun, akli ve riyazi ilimleri tahsil etmek meşru mudur değil midir konularına varıncaya kadar belki çok bizim için bugün birçoğu birinci dereceden önemli olmasa da ama o gün için e, önemsenmiş bu hadiseler, bir kısmı için kan dökülmüş. Kan dökülmüş. Buna örnekler vereceğim. Şimdi özellikle Bursevi'nin şeyhi Fatih Atpazarı semtinde yaşadığı için Atpazarı diye meşhur olan Osman Fazlı İlahi ya da Seyyid olduğu için Emir Efendi diye meşhur olan ya da en son kabri Kıbrıs'ta, daha çok Kıbrıs'ta Kutup Osman diye meşhur, sürgünde orada vefat etmiş. Bursevi'nin şeyhi, tabi Bursevi eserleriyle başta Ruhul Beyan olmak üzere yüzden fazla irili ufaklı eseriyle Mesnevi Şerhi, Muhammediye Şerhi dahil olmak üzere meşhur olmuş, günümüze kadar gelmiş ama şeyhi yaşadığı dönemde siyasete, devlet ricaline, özellikle Avcı Mehmet, dördüncü Mehmet, ikinci Süleyman'la çok yakın münasebetleri olmuş. Devrinde popüler olan bir insan. Onların karşılaştığı bu devrin problemleriyle ilgili bazı e, bir takım e, net şeyleri nakletmek isterim. Mesela Osman Fazlı Efendi veya Kutup Osman işte Filibe'de bulunduğu zaman bir takım e, ulema ile aralarında sürtüşmeler, gerginlikler olmuş. Bursevi yine Üsküp'te bulunduğu zaman ulema ile problemleri olmuş. İşte ya canları sıkılıp ayrılmak veya işte sürgüne benzer bir takım problemler yaşamışlar. Osman Fazlı Efendi İstanbul'a geliyor, Filibe'den geldikten sonra bazı müritleri ve ahbabı ile, yani umuma açık değil, Fususul Hikem okumaya, müzakere etmeye başlıyorlar. Bu duyulmuş, duyulunca işte falanca şey filanca kitabı okutuyormuş Fusus'u kastederek. Biz onu işte apaçık bir sapıklık içinde görüyoruz. Kendisi de ona uyanlar da e, efendim e, sapık, bayağı kimseler gibi sözler ya da Bursevi'nin kendi ifadesiyle Emir Efendi Şeyhi Ekberli imiş gibi sözler, aleyhinde sözler söylüyorlar. Hatta e, Şeyhülislam, devrin Şeyhülislam'ı Minkarizade Yahya Efendi'ye kadar şikayet uzanınca Şeyhi bu kapıyı kapatıyor. Fususul Hikem'i hiç okutmuyor. Ee, zahir, zahir ilimlerle uğraşmaya başlıyor. Lügat ilimleriyle, gramer vesaire eserler yazıyor vesaire. Ama e, Bursevi gibi istidatlı müritleriyle bile Fususul Hikem okurken tekkede, dışarıda değil, tekkede kapıyı kapattırıyor Bursevi'ye. Aman kimse duymasın, diğer müritler duymasın Fusus okuduğumuzu, başımıza iş açmayalım gibi. Efendim. Yine başka bir örnek bu tartışmaların devirde ne kadar iz bıraktığına dair. Bursevi Bursa'da bulunduğu zaman Ruhul Beyan E, bir taraftan Bursa Ulu Cami'nin kürsüsünde takriren, yani vaaz olarak, kavli olarak e, tefsir edilmiştir. Bir taraftan da yazılmıştır. Böyle baştan sona e, bu şekilde yazılmış, belki örneği az görülen bir tefsirdir. E, bin yüz on dört Ruhul Beyan'ın tefsiri devam ediyor. E, bin yüz on dört Hicri, bin yedi yüz üç e, miladi senesinin Ramazan ayının Kadir Gecesi. Bazı dervişler, işte bu dediğim gibi İhya'da, Kutul Kulub'da vesaire geçen bazı zayıf veya mevzu kimine göre bazı rivayetler var. Bu e, kandil gecelerinde kılınacak nafile namazlarla ilgili. Dervişler ibadete düşkün, biz bu namazı kılacağız demişler. Bursevi'nin e, demesine göre fitne engizanı Arap'tan bir alim, yani fitne çıkaracak bir adam, fitnebaz bir kimse e, toplumu germiş, bu namazlar kılınmaz, edilmez, caiz değildir vesaire. Kadir Gecesi, zaman Kadir Gecesi, mekan Bursa Ulu Cami, yapılan şey kılınan işte kendilerine göre nafile namaz. Bazı mollalar, medrese mollaları Kadir Gecesi'nde camiye hücum ediyorlar. Siz nasıl olur da bu namazı kılarsınız? Ve e, orada bir dervişandan birisi öldürülüyor. Birçok insan şehit oluyor. Yani şey ne diyelim artık, ne diye ne dersek artık bakışa göre, öbürüne göre tabii o bir şey yapmış oluyor, bir dini bir hizmet yerine getirmiş oluyor. Neyse, o şehit lafını tırnak içinde söylemiş olalım. Şimdi tabii burada iki tarafı biraz e, ortadan bakacak olursak, madem ki bir gerginlik var dervişler, git evinde kıl. Yani mecbur musun Ulu Cami'de kılmaya diye onları tenkit edebiliriz. Ama öbür tarafa da Kadir Gecesi'nde, tamam bu mevzu da olabilir sana göre bu rivayet. Nafile, bu e, regaib, berat, Kadir vesaire, bu kandil gecelerinde bu namazı kılmakla ilgili rivayet uydurma mevzu da olabilir ama Kadir Gecesi'nde Ulu Cami'de caminin içinde adam öldürmenin hangi kitapta yeri var? Bunu da sormak lazım. Dolayısıyla böyle problemler e, yaşanmış. E, aynı problemi Bursevi, İsmail Hakkı Bursevi tabii çok seyahat etmiş. Önce e, işte Balkanlarda e, efendim, sonra İstanbul'a geliyor müritliği, talebeliği zamanında, sonra tekrar Üsküp civarında, sonra Bursa'ya yerleşiyor, sonra e, Tekirdağ, biraz Tekirdağ'da bir müddet ikameti var. Sonra Şam'a gidiyor. Şam'dan Üsküdar'a geliyor. Üsküdar'da bu bulunduğumuz bölgede bin yüz otuz iki otuz beş Hicri, bin yedi yüz yirmi yirmi üç yılları arasında bulunmuş. Burada bulunduğu sırada Üsküdar'da Ahmediye Camisi vardır.
Orada kendisine kürsü vaizliği, cuma vaizliği e, tevdi edilmiş. Buradaki bazı konuşmalarında istidatlı olan insanlar vardır diye tevhid, vahdet mevzularını biraz açtığını sonra kendisi itiraf ediyor Bursevi. Fakat cemaatten bazıları Bursevi'yi şikayet etmişler. La ilahe illa ene diyor diye. Kur'an-ı Kerim'de de geçiyor bu lafız. Ama tabii kendisini kastederek olduğunu herhalde söyleyerek şikayet etmişler. Hatta şey, o devrin Şeyhülislam'ı Abdullah Efendi, Damat İbrahim Paşa'ya sunduğu bir arzda bundan dolayı Bursevi'nin sürülmesini istiyor. Üsküdar'dan gönderilmesini istiyor. E, fakat e, Damat İbrahim Paşa ilk geldiğinde iltifatlarda bulunmuş Bursevi'ye, Üsküdar'a geldiğinde işte biraz e, araştırılıyor, inceleniyor. Şahitlerin e, beyanı neticesinde bu işin aslının olmadığı anlaşılsa da Bursevi'nin canı sıkılıyor. Şöyle bir ifadesi var. Diyor ki a'da arasında olmayı israfı ömür gibi bir nesne gördüğümden diyor. Yani düşmanların arasında yaşamayı ömrü israf etmek gibi gördüğü, gördüğü için tekrar dönüyor Bursa'ya. İşte birkaç yıl sonra da vefat ediyor. Şimdi bu canlı birkaç örnekten sonra şimdi e, Bursevi tabii o dönemde her istediğini yazmak kolay değil. Mesela şöyle bir taktikten bahsediyor. Umuma yazdığı kitaplarda daha dikkatli. Mesela Ruhul Beyan tamam tasavvufi bir tefsirdir, işari bir tefsirdir ama içine girersen çok ince tasavvufi yorumlar bulamayabilirsin. Mesela şu ayette herhalde çok güzel bir tasavvufi yorum vardır diye çok zahiri gittiğini görürsünüz. Çünkü Ruhul Beyan umuma yazılmıştır. Esas onun işari yorumları varidat türü eserlerindendir. Varidat deyince varidatın önemli bir kısmı ayeti kerime de insana tekrar varid olarak geliyor. Kur'an'ın tenezzülü, nüzulü tamamlanmış ama tenezzülatına diyor nihayet yok Bursevi. Yani lafzen tamamlanmış ancak manaları nihayetsizdir. Dolayısıyla bu e, varidatın önemli bir bölümü ayeti kerimelerden oluşuyor ve orada daha rahat konuşuyor. Ve diyor ki işte bu, bu tür sıkıntılı dönemlerde yaşayan sufiler yazdıkları bir takım eserlerin, rahat konuştukları, rahat yazdıkları eserlerin vefatlarından sonra kütüphane dışına çıkarılması gibi bir taktik uygulamışlar. Yine bir başka taktik. Şimdi İbnül Arabi şöyle dedi dediğin zaman ne derse desin onu kabul etmeyecek muhatap belli. Onun için şöyle bir taktik uyguluyorlar. Gâle ba'dul kibar. Büyüklerden birisi deyince o ne söylemiş, ne müthiş bir şey falan diyorlar bu sefer. Çünkü öyle bir şey oluşmuş. Ee, Bursevi de buna benzer taktikleri uyguluyor. Şimdi Bursevi mesela beklenirdi ki şeyhinden özel olarak Fususul Hikem okumuş. Aslında Fususul Hikem'e de çok rahat e, şerh yazabilecek, bu geleneğe de katkıda bulunabilecek önemli bir sima. Fakat devrin işte o nezaketinden dolayı bunları yazamamış. Belki bunları varidat türü eserlerinin satır aralarında bulmak mümkün, bu tür yorumlarını.
Aynı zamanda efendim e, dağınık olarak çok yazan da mü- müellif olduğu için bendeniz doktoram Bursevi ile ilgiliydi. Doçentlik çalışmam da Şarani ile ilgiliydi. İkisi de Mükthirun'dan. E, hatta Bursevi diyor ki e, yıldızım utarittir. Onun için kesreti kitabetle müptela oldum. Yani kendi de ifade ediyor bunu. Biz de kesreti kıraatle müptela olduk. E, çok yazanlarda tekrara düşme de çok oluyor. Yani aynı konuyu dönüp dönüp e, değişik versiyonlarla yazmış oluyor ama şöyle de bir avantaj var. Her şeyi de yazmış oluyor aslında. Devrindeki önemli az veya çok, işte biraz çok okumak gerekiyor. Kesreti kitabeti, kesreti kıraatle mukabele etmek gerekiyor. Dolayısıyla Bursevi'nin satır aralarında devrinin bütün tartışmaları ile ilgili bilgiler bulmak mümkün ama dediğimiz gibi vakit zaten bir yedi dakikam kalmış. Hepsine temas edemeyeceğim. Sadece İbnül Arabi'nin Firavun'un boğulma sırasındaki imanıyla ilgili görüşü meselesi üzerinde duracağım. Öncelikle İbnül Arabi ne dedi? Ona bir kısaca ben bakmaya çalıştım. Tabii elimizde e, bir takım bu teknik imkanlar, bilgisayar vesaire gibi bunlar e, bayağı bize bir yardımcı oluyor artık bu dönemde. İşte mesela Fusus şeydeki Fütühat'taki bütün Firavun ve Fusus'taki Firavun kelimelerinin geçtiği yerleri tek tek sırayla baktım. Biraz dersime çalıştım. Şimdi e, tabii klasik dönem ulema, Fusus belki kısa bir metin, herkes okuyor, şerh ediyor ama Fütühat daha uzun olduğu için benim gördüğüm kadarıyla Fütühat'ın daha ziyade e, altmış ikinci babının baş tarafında yer alan görüşü ile Fusus'taki görüş üzerinde daha çok tartışmaların yürüdüğünü görüyorum, gördüm. Ama aslında İbnül Arabi'nin Fusus'ta söylediğinin belki daha fazlası Fütühat'ta da var. Ama dediğim gibi uzun bir eser olduğu için e, benim tahminim birçok e, geçmiş dönem klasik ulema her birine vakıf olamamış olabilir gibi geliyor. altmış ikinci babın başında İbnül Arabi şöyle diyor, işte e, cehennemliklerin ebedi olarak cehennemden kalacak ve cehennem, cehennemden çıkmayacak müc- mücrimlerin dört grup olduğunu söylüyor. Bunlardan birinci olarak Firavun ve benzerleri gibi Rab olduğunu iddia edenler olduğunu söylüyor. Ardından bazı ayeti kerimeleri Firavun'un sözü olarak Kur'an-ı Kerim'de nakledilen ayetleri zikrediyor. Fakat dediğim gibi Fütühat'ın diğer birçok yerinde Firavun'la ilişkili, ilişkilendirilebilecek ayetler geldiği zaman bu söylediğinin zıttı gibi görülecek. Fusus'ta da aynı şey vardır. Zıt ifadeler var. Bunlara e, kısaca e, temas edeceğiz ama e, yani e, Fütühat'ta yine E, Firavun'un iman etmiş olması ihtimali diyorum ben ona. Bunu e, İbnül Arabi'ye göre bu bir ihtimaldir. E, bunu, bu konuyu insanların çoğunun bilmediği ilahi bir sır olarak da nitelemiş İbnül Arabi. E, yine insanların çoğu dayandıkları bir nas olmadığı halde veya nas mutlaka Firavun'un e, imansız gittiğine sadece ona mutlak olarak yorumlanamayacağı halde insanların zihninde Firavun'un cehennemlik olduğu şeklinde bir düşüncenin yerleşmiş olduğunu, fakat mevcut ayetleri, ki bütün ayet genellikle ayetler üzerinden, onların yorumu üzerinden yürüyor İbnül Arabi, imanının makbul olmuş olma ihtimalinden de bahsediyor İbnül Arabi'nin. Dolayısıyla benim gördüğüm kadarıyla ki İbnül Arabi her ne kadar bu yorumu öne çıkarsa da, Firavun'un imanının makbul olmuş olmasına göre ayetleri yorumlasa da bunun mutlak bir gerçeklik, mutlak bir hüküm, nihai bir hüküm olarak da vaz etmiyor. Neden? Çünkü Fütuhat'ta birkaç tane ifadesi var. Aynısı benzeri Fusus'ta olan daha çok öne çıkarılıyor ama Fütuhat'ta e, diyor ki ve emruhu ilallahi teala. Ya onun işi Allah'a kalmıştır, Allah'a aittir. Yine başka bir yerde Fütuhat'ta bu imanına göre yorumladıktan sonra, imanının e, kabul olması ihtimaline göre ayetleri yorumladıktan sonra diyor ki vallahu a'lem. En iyisini Allah bilir, en doğrusunu Allah bilir. Ve in kânel emru fihi ihtimal. Bu kelimeyi, bu lafzı kullanıyor. İşte Fusus'ta meşhur olan, yine orada da imanının makbul olması ihtimaline göre yorumladıktan sonra sonunda diyor ki ثُمَّ اِنَّا نَقُولُ بَعْدَ ذَٰلِكَ وَالْاَمْرُ ف۪يهِ اِلَى اللّٰهِ. Bunu söylüyor. Ya dolayısıyla özetle İbn-i Arabi'nin kendi ifadelerinden anladığımız şudur ki Firavun'un e, imanının makbul olmasına göre mevcut ayetleri, nasları yorumlamamız muhtemeldir ki onlarınla ilgili bilgiler de vardı ama belki birkaçına ancak e, temas etmiş olacağım. Mesela işte Musa Aleyhisselam Nil nehrinden çıkarıldığı zaman e, hanımı Asiye diyor ki kurratu aynilli velek. Benim ve senin için, senin için göz aydınlığım diye söylüyor. La, la tektuluh, öldürmeyin. Bu Firavun için göz aydınlığı olması, imanı sırası, boğulması sırasında imanının makbul olması manasına gelebilir bu diyor. Cenab-ı Hak bunu boşuna zikretmemiştir. Yine bir başka ayeti yorumlaması, işte Harun ve Musa Aleyhisselam Firavun'a gönderilirken فَقُولَا لَهُ قَوْلًا لَيِّنًا لَعَلَّهُ يَتَذَكَّرُ اَوْ يَخْشَى. Bu leallehu, bu Allah tarafından onlara söylenen bir sözdür. Lealle e, edatı E, Allah tarafından kullanıldığı zaman zorunluluk ifade eder. Ki Kur'an-ı Kerim'de bunun örnekleri var. Dolayısıyla buna göre baktığımız zaman olmayacak bir şeyi Allah'ın, Allah Teala bir şeyi leallehu demişse o mutlaka gerçekleşir demektir. Bu Firavun'a tesir etti. Onların yumuşak söz söylemesi içine tesir etti. Ama bu boğulma anında iman olarak zuhur etti şeklinde özetlenebilir. Yine son boğulmadan önce söylediği Kur'an-ı Kerim'de nakledilen Âmentu ennehu la ilahe illellezî âmenet bihi benu İsrail ve ene minel müslimin diye e, söylüyor. İşte burada e, amentü e, sözü e, bu şekilde teyit etmesi, Müslümanlardan olduğunu söylemesi karışıklığı ortadan e, kaldırmak e, üzeredir. E, daha önceki iddialarını e, terk ettiği manasınadır gibi bu şekilde e, söyleniyor. Yine e, el al ane ve kad asayte kablu ve kunte minel müfsidin ayetini, yani daha önce bozgunculardandın, şimdi mi iman ettin e, ayetini e, şöyle yorumluyor. Allah Teala eğer Firavun'un imanı makbul olmasaydı Bedevilere, hani kâletil arabu âmennâ, iman ettik diyen Bedevilere kullem tu'minu, siz iman etmediniz, velakin kulu eslemna, biz Müslüman olduk, İslam olduk, teslim olduk neyse deyin dediği gibi, eğer Firavun'un da imanı diyor kesin kes makbul olmasaydı, kabul olması ihtimaline göre ona da aynısını derdi. Şimdi mi senin imanın makbul değil diye Cenab-ı Hak diyebilirdi şeklinde e, yorumları var. Yine فَالْيَوْمَ نُنَجِّيكَ بِبَدَنِكَ لِتَكُونَ لِمَنْ خَلْفَكَ آيَةً, bedenini kurtarmasını, e, senin bedenini kurtaracağız diye bunun ona bir bakıma müjde olduğunu efendim, e, çünkü iman ettiği için bedeni kurtarılmış oluyor. E, dünyevi e, olarak e, efendim e, bu şekilde kurtarılmış oluyor. Dünyada boğulması onun cezası olmuş oluyor. Ahirette kurtarılabileceği şeklinde böyle bir ihtimalden bahsediyor. Uzatmayın, vaktim doluyor. Bursevi'nin dediğini de kısaca efendim bir iki e, cümleyle ifade edelim. Bursevi bizim için diyor en sağlam yol Fütuhat'ın altmış ikinci babında efendim e, Firavun'un cehennemden çıkmayacaklar arasında olduğu ifadesini biz esas alırız. Ayrıca bir e, ifade daha naklediyor Fütuhat'tan ama ben onu işte bilgisayarla da taradığım halde e, işte mevcut nüshalarda bu yok. Yani nüsha farkı var veya Bursevi'yi karıştırıyor da olabilir. E, İbnül Arabi'nin Firavun'un ebedi cehennemlik olduğuna dair "Hâzâ huve mu'tekadi ve gayru hâzâ kultuhu alâ sebîlil bahsi vel istikşaf." Ben onun cehennemlik olduğuna efendim inanıyorum. Bunun dışındakileri ise e, araştırma, inceleme, bir şeyin hakikatini ortaya çıkarma maksadıyla söyledim ifadesini öne çıkarıyor. Dolayısıyla Bursevi'ye göre, Bursevi'ye göre asıl olan onun, yani İbnül Arabi bu konuda E, iman etmiş olma ihtimalini araştırma, inceleme e, maksadıyla söylemiştir. Bu konu içtihada açık bir konudur. Çünkü ayetlere dayanarak yorum yapıyor ve söyledikleri kendince delilleri var yani, altı boş değil. Hatta e, Şeyhülislam İbni Kemal'e bu meselenin sorulduğunu, bir kimse dese ki Firavun imanlı öldü dese ne lazım gelir dendiğinde efendim e, İbni Kemal'in e, bunun istiğfar etmesi gerekir, başka bir şey gerekmez dedi. Yani bir ceza terettüp etmeyeceğini e, söylüyor. Dolayısıyla e, Bursevi'ye göre e, bu mesele e, kesin değildir. İhtiyatlı yol Firavun'un imanının makbul olmadığı şeklindeki görüşü almaktır. Ama e, diğer hususta özellikle bir de İmam Malik'e bir nispet var. Bursevi bunu pek e, sağlam görmese de Maliki mezhebinde yeis halinde, ümitsizlik halindeki imanın makbul olduğuna dair bir görüş var. İbnül Arabi'nin de Maliki olduğu için buradan etkilenmiş olması e, ihtimalinden e, bahsediyor. E, özetle ben şeyleri de karşılaştırdım. Yani İbnül Arabi'nin e, Firavun'un imanının makbul olduğu ihtimaline göre yaptığı yorumları İbnül Arabi'nin Bursevi nasıl yorumlamış diye Ruhul Beyan'dan tek tek karşılaştırdım. Bursevi e, İbnül Arabi'nin yaptığı yorumları değil de makbul olmama ihtimaline göre ayetleri yorumladığını görüyoruz. Belki bunda işte devrin o nazik durumunun, gergin durumunun da etkisi olduğu muhakkaktır. Son olarak e, Bursevi'nin bu konuda aldığı tavrın e, e, şeye Bali Efendi, Sofyalı Bali Efendi'nin tavrına benzediğini görüyorum. Gerçi burada ansiklopedide bazı maddelerde Sofyalı Bali Efendi'nin görüşü yanlış aktarılmış. E, metni bence kanaatimce e, altını üstünü okumadan anlaşılmış. Bali Efendi ile Bursevi'nin görüşleri birbirine yakın. Bali Efendi de işte imansız olduğuna dair altmış ikinci baptaki diyor görüşünü esas almak lazım. E, ama e, diyor e, İbnül Arabi burada kesin bir şey söylememiştir. Efendim e, dolayısıyla e, yeis ve beis halindeki imanın o da bir bakıma içtihada açık e, olduğunu söylüyor. Dolayısıyla e, Bursevi'nin e, bu konuda böyle bir yol tuttuğunu görüyoruz. E, tıpatıp İbnül Arabi'yi takip etmediğini, aslında onun takipçilerinden olduğu halde e, ya da benim kanaatimde, bende de oluşan kanaat o oldu. Çünkü bu iman, Firavun'un imanı bir kısmı kesinlikle reddediyor. İbn Teymiye, Aliyyül Kari vesaire gibi İbnül Arabi'ye de e, bu konuda hücum ediyorlar. İbnül Arabi'yi anladığım kadarıyla kesin olarak efendim Firavun'un imanının makbul olduğunu yüzde yüz söylemiyor. Açık kapı bırakıyor. İhtimal kapısı bırakıyor. Bunun e, bir içtihadi mesele olduğunu, yoruma açık mesele olduğunu söylüyor. Bir kısım şarihler de mübalağa etmişler. İşte en son e, efendim e, Çoğu, Fusus şarihlerinin çoğu Firavun'un imanı kesinlikle makbuldür görüşü üzerinde durmuşlar. Kanaatimce Bursevi'nin ve Bali Efendi'nin görüşünün daha İbnül Arabi'nin söylediklerine göre doğru olduğu kanaati bendenizde de oluştu diyorum. Hepinize hürmetler ediyorum.